Torosların sesi, Torosların sesi, uzakları yakın eden site.
Şimdi sizlere Sayın Dedemli Belediye Başkanı Ali Uçar'ı mikrofonu uzatıyorum. Sizlere söyleyecek şeyleri vardır. Buyurun Sayın Başkanım.
Durup karşısında seyran eylesen, ne şirin görünür köyümüz bizim. Aşka gelip destan söylesen, aşka gelip destan söylesen, asalete dayanır soyumuz bizim. Sırtını dayamış kavaklı taşına, karlar düşmüş oyuklu başına, ömürler geçmiş boşu boşuna, yine de mütevazıdır beyimiz bizim. Hele bir göz atarsan bostanına bağına, sabahleyin seyret bahçesine bağına. Eteği deyivermiş göksü çayına, hışır hışır akar çayımız bizim. Karşısında yatar Seyit bayrağını, velidir eder herkes heyranı. Durmadan gidiyor ömür kervanı, sabır selamettir payımız bizim. Çok değerli Bağbaşı Belediye Başkanım, çok değerli Koralan Belediye Başkanım, Yalınçevre Belediye Başkanım, çok değerli Alanya Sanayi ve Ticaret Odası Başkan adayımız Mehmet Şahin Bey, vefakar, cefakar, Dedemli kasabanın çok değerli insanları, geçirmiş olduğumuz Mevlüt Kandilinizi öncelikle tebrik eder, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tabii ki burada bu manzarayı görüp de etkilenmemek mümkün değil. Bir Dedemlili olarak Dedemli kasabasında yaşayan bir yöneticiden ziyade bir vatandaş olarak sizlere Torosların bağrında duran Dedemli kasabasından, Dedemin köyünden selam getirdim. Hepinize Dedemli kasabasının selamı var. Bu programda emeği geçen İbrahim Bey kardeşime, Abdullah Bey kardeşime, isimlerini biraz önce İbrahim Bey kardeşim saydı. Emeği geçen bütün herkese, bütün vatandaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Böyle insanları tabii böyle bir arada, böyle bir ortamda toplamak, bir araya getirmek, istişare etmek kolay bir iş değil. Bunların üstesinden geldiler. Kendilerine yürekten tekrar teşekkür ediyorum.
Tabii ki toplantımızın da ileriye yönelik tabii ki mutlaka bir hazırlıkları olduğunu ifade etti İbrahim Bey kardeşim. Mutlaka önümüzde bir dernek vesile olacak inşallah. Şimdiden ben hayırlı olmasını diliyorum. Tabii ki Konya'da da geçtiğimiz günlerde bir dernek kuruldu. Şimdi hem Konya'da olacak derneğimiz hem de büyük bir ihtimal Alanya'da olacak. İnşallah birbirinden ayrı şekilde değil de birbirine bağlı olarak çalışmasını ben şimdiden temenni ediyorum. Siz de yerli vatandaşlarımıza bir Dedemli kasabası yöneticisi olarak, Dedemlili bir vatandaş olarak KOP projesinde daha önceki bahsettiğimiz gibi barajdan dolayı kasabamız yaklaşık 3'te 2'si göl alanı içerisinde kaldığından dolayı bazı vatandaşlarımız Konya bölgesinde yerleşim yapmak üzere önümüzdeki yıllarda gidecekler. Kasabamız ikiye bölünmüş olacak. Kasabamızda kalan vatandaşlarımız, Konya'ya giden vatandaşlarımız olmak üzere tabii ki Büyükşehir yasasıyla beraber gelen belediye tüzel kişiliği kalktıktan sonra bir ayrışma olacak. Yani bazı vatandaşlarımız Konya'ya gidecek, bazıları kasabada kalacak. Belki parasını alıp başka yerlere gitmek isteyen vatandaşlarımız olacak. Yani bu toplantı oradaki ayrışmamanın inşallah bir göstergesi olacaktır. Yani kim nereye giderse gitsin, bir Dedemlili olarak, Dedemlili vatandaş olarak her zaman birlik ve beraberlik içerisinde dedemiz diye hitap ediyorum her yerde. Seydi Bayram Hazretlerinin hiç bırakmamak şekilde hep birlik ve beraberlik içerisinde bu manzarayı görmek istiyorum. Ben fazla sözlerimi de uzatmak istemiyorum. Bu organizede emeği geçen, buraya Manavgat'tan, Avsarlar'dan, Konaklı'dan, bütün çevre köylerden katılan vatandaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Yemekten sonra da tabii karşılıklı soruları olan varsa onları cevaplayacağız. Ben herkese teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum. Şimdilik afiyet olsun tekrar.
Torosların sesi, Torosların sesi, uzakları yakın eden site.